Kesin yolu tam olarak bilinemiyor. Ama 13 Nisan 2009'da bu dev kaya, gezegenin yüzeyine yaklaşık 36 bin kilometre yakından geçti. Dünyanın yörüngesinde dolaşan uyduları etkileyecek kadar yakın bir mesafeydi. Şans eseri Apophis'in bize yaptığı etki oldukça küçüktü. Ama uzaydaki insanlık için tehlike her zaman var. Her zaman daha büyük kayalar var. Binlerce gerçekten devasa asteroid dolaşıyor. Bazıları 16 kilometre büyüklüğünde Manhattan'ın boyutlarında. Bu büyüklükteki bir asteroid her 100 milyon yılda bir dünyayı vuruyor. En son çarpma 65 milyon yıl önce yaşandı ve dinozorların bu dönemde ortadan yok olduğu düşünülüyor. Bir sonraki asteroidin ne zaman vuracağını bilmiyoruz ama yeterli büyüklükte olursa dünyamızı silebilir. Bu, dünyanın 5 milyar yıllık öyküsünün de sonu olur. Ama bu kadar doğal bir felaketi önleyebilsek bile, kendi başımıza da bir yıkımı kolayca sağlayabiliriz. Son 10 bin yıldır insanlar gezegenin hakimi. Bizler evrenin ve evrimin büyük ödülüne sahip olduğumuzu düşünmekte son derece başarılıyız. Ama inanıyorum ki zeka tamamen devreden çıktı. Bir yaşam türünün hayatta kalması için tam olarak gerekli değil. Bakteriler zeka olmadan 3 milyar yıl yaşamayı başardılar. Zeka en azından bizim durumumuzda teknolojiye yarıyor. Ve teknolojinin de birçok türü bizi silip götürebilir. En basitinden nükleer silahları ele alalım.